Şimdi depresyonu konuşuyorduk en son.
Evet.
Ee, herkes depresyonda olduğunu nasıl anlar? Ee, her gün modumuz farklı oluyor çünkü her moralimizin bozuk olduğu ya da yataktan kalkmak istemediğimiz gün depresyonda mıyız diye reklama gitmeden önce konuşmuştuk.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ve sen bir yağ ve su bulunan iki bardak almıştın eline, reklamlardan sonra demiştin.
Orada kaldık. Hı hı.
Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi ben e, depresyonu anlatırken bu örneği çok kullanıyorum. Çünkü neden? Biz her şeyi depresyon zannediyoruz ama ne, ne düşündüğümüzde bu depresyona yol açıyor. Çünkü seanslarımda ve terapilerimde şunu çok sık görüyorum. E, aslında hepimizin yaşadığı olaylar birbirinin hemen hemen aynısı. Ama buna yüklediğimiz anlam çok farklı.
Kişiden kişiye değişiyor tabii.
Aynen öyle. Aynı olayı yaşayan iki kişi bambaşka yorumlar yapabiliyor. Ee, bizim burada düştüğümüz düşünce hatası şöyle oluyor. Mesela şimdi zeytinyağını suyunun içine koyuyorum.
Hı. Heterojen bir karışım diye.
Evet, şimdi bir de karışıyormuş. <laughs> Ben de öyle dedim. Acaba karışacak mı falan ama tabii ki karışmaz.
Yani.
Ee, şimdi nasıl ki zeytinyağı ve su birbirinden bu kadar ayrık durabiliyorsa, depresyondaki bir kişinin zihni de aynen bu şekilde ayrık durur birbirinden.
Mesela.
Yani ne demek bu?
Hı.
Depresyondaki bir kişi ya hep ya hiç düşünür. Ya tam olsun ya hiç olmasın. Ya iyidir ya kötüdür. Ya bir şey tam yapayım ya hiç yapmayayım gibi. Dünya yalnız bu kadar ayrık bir yer değil.
Hı hı.
Bizim ihtiyacımız olan düşünce şekli daha homojen bir yapı. Yani kişi bu kadar dünyayı belirgin sınırlar içerisinde kestiğinde depresyonunu beslemeye başlıyor.
Hı.
Ben o yüzden danışanlarıma diyorum ki hayatınızdaki keskin kelimeleri yavaş yavaş çıkartalım. Mesela asla, mesela hiçbir zaman, mesela her zaman gibi.
Hı. Bu tabulardan kurtulursak zaten hayatımızı kolaylaştıracağız, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Bu kelimeleri yavaş yavaş uzaklaştırdıkça kişi rahatlamaya ve esnemeye başlıyor. Nasıl ki derimizin esnek olmaması bize ne kadar acı verirdi, hareket edemezdik.
Hı hı.
Bunu hissettiğimiz için canlandırabiliyoruz ama aynı şekilde ruhun esnek olmaması da bir o kadar acı bir şey. O yüzden hayatımızda bu kelimeleri ne kadar uzaklaştırırsak zihnimiz bu ayrıklıktan o kadar kurtulacak ve biraz daha rahatlayacağız. Hipnoterapide de aslında yaptığımız şey şu: kişinin günlük hayatında cesaret edemediği, hadi bakalım bunu değiştireyim deyip yapamadığı şeyleri hayal ortamında daha cesurca gerçekleştirebiliyor aslında.
Hı. Mesela neye tanık oldun? Danışanların arasında depresyonda olup da seni en çok şaşırtan ne oldu?
Şimdi şöyle, mesela depresyondaki bir kişi o kadar gerçeklik algısından çıkarak yorumluyor ki hayatındaki karşılaştığı olayları, tıpkı güneş gözlüğü takmış gibi.
Hı.
Yani güneş gözlüğü taktığımızda çiçeklerin ve dışarıdaki şeylerin rengini göremeyiz. Aslında depresyondaki bir kişi bir olayı yorumlarken o kadar felaketleştirerek yorumluyor. Halbuki bir başkası o olayı çok daha bambaşka bir şekilde yorumlayabilir. Ama depresyon gerçekten e, tedavide Kolaylıkla başa çıktığımız ama kişinin yaşarken çok zorlandığı bir duygu durum bozukluğu aslında.
Zaten zorlandığı için depresyona giriyor.
Evet, evet.
Hayatındaki bazı şeyleri kafasında çözemediği için ya da niyeleri çok olduğu için.
Evet, evet. Ama şunu söyleyebilirim, bizim kültürümüzde depresyonu çok daha hızlı atlattığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi kişisel kanaatim.
Ne güzel.
Diğer psikiyatrik rahatsızlıklara ve patolojilere göre depresyonda daha hızlı ilerliyoruz.
Daha dayanıklı mıyız?
Çünkü bizim kültürümüz çok homojen bir yapı. Mesela bir müzik dinliyoruz, ağlamaklı oluyoruz. otuz saniye içerisinde hareketli bir müzikle göbek atmaya başlıyoruz.
Erik dalına bağlarız direkt, öyleyiz.
Aynen <laughs> öyle. O yüzden de depresif duygu durumunda çok daha hızlı ilerleyebildiğimizi düşünüyorum.
<laughs> Tedavisi var ve sonrasında çok büyük hayatlarında bir kolaylaşma, bir rahatlama söz konusu.
Evet. Kesinlikle ilişkilerinde düzelme, hayattan çok daha fazla tat, keyif alma, bunlar hep bizim beklediğimiz sonuçlar aslında.
Hayatımızdaki pesimik insanlar vardır ya mesela, bizi çok etkilerler.
Hı hı.
Onlar bizim depresyona girmemizde etkili midir? Bir temizlik yapmak lazım mıdır?
Ee,
Ben o temizliği ara ara çok sağlam yaparım mesela. <laughs> Direkt böyle hşt derim, o insanı çok rahatlatıyor.
evet.
Sizi yoruyorsa niye yani?
Hı hı.
Değil mi?
Şimdi orada ben genellikle şunu öneriyorum.
Enerjimi düşürüyor.
Ee, <laughs> Süpersin.
Güle güle.
Şimdi orada şöyle bir şey var. Biz genelde dış dünyadan başlarsak temizliğe devamlı bir e, hareket halinde olmamız lazım.
Hı.
Bugün onu temizle, yarın onu temizle. Trafiktekini e, bağır çağır, eve git e, kocanla tartış. Genellikle ben zihnimizin içini temizlemekten yanayım.
Hı.
E, çünkü dışarıdaki kişileri değiştirmekle zaman kaybetmek çok yorucu olur.
İnsanları değiştiremezsiniz zaten. Bence herkesin bunu bilmesi lazım.
Kesinlikle öyle.
İnsan nasılsa onu o şekilde kabul edeceksin.
Evet, kabul.
İyisiyle kötüyle eğer kabul edeceksen, hayatında varsa, değiştirmeye çalıştığın noktada kendin yıpranırsın zaten, değil mi?
Evet. Evet, kabul çok önemli bir şey psikolojide. İnsanın önce kabul etmesiyle baş, kendini kabul etmesiyle başlayan süreç zaten sonra karşısındakini kabul etmesiyle devam ediyor.
Evet.
Ee, ve depresyonda da aslında kişinin yaptığı şey bu. Dış dünya ile meşgul olmayı biraz daha azaltıp kendi iç dünyasıyla daha fazla meşgul olmaya başlıyor.
Hı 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 hı.
Ben acaba neyi ne kadar kabul edebilirim ya da neyi ne kadar değişimleyebilirimle ilgileniyor ve ruh dünyası da rahatlıyor ve esniyor.
Şeyi çok merak ediyorum. Ben çevremde çok fazla duyuyorum mesela arkadaşlarımdan da. Neden sabah kalktığında bazı insanlar çok mutsuz, umutsuz, halsiz, karamsar, İşim olsun istiyor, işi olunca üf, iş var diyor. Ya neden böyle olunuyor?
Evet, biraz sonra yemek ve iştahta da anlatacağız. iki binli yıllar e, dürtüleri kontrol etmek, haz odaklı olmakla ilgili çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız yıllar aslında.
Hı.
Şu anda en güzel kendimize yapabileceğimiz beceri gelişimi haz erteleme becerisidir. Şimdi kişi hazzı erteleyemedikçe devamlı doyum arar.
Hı hı.
Ee, ve şekil değiştirir bu. Bugün bu olur, yarın başka bir şey olur. O yüzden genellikle yaptığım şey şu.
Kendi hayatını olabildiğince basitleştirerek o küçük anlardan kendine bir amaç yaratması lazım. Kendini o alanlarda iyi hissetmesi lazım.
Çok güzel bir şey dedin. Yerini dolduracak şeylere dikkat etmek lazım diye. Mesela sigarayı bıraktım, kilo aldım. Çünkü onun yerine yemeği koyuyor, tatlıyı koyuyor, kuru yemişi koyuyor.
Evet, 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 evet.
Haliyle bu sefer o alışkanlığa dönüyor. Yemek alışkanlığı, ben gerçekten alışkanlık olduğuna inanıyorum. Tatlı yemek de öyle. Bazı insanlar tatlı yemeden gün geçiremezler.
Hı hı.
Her gün tatlı yemek isterler.
Hı hı.
Ama bir yirmi yirmi bir gün bir ara verseler, biraz bir on beş gün dayansalar aslında o alışkanlıklarından vazgeçecekler. Ama o süre zor zaten.
Aynen öyle. Evet, o sürede işte bizim terapide yaptığımız şey kişiye rehber olmak. Çünkü her davranışımız geçmişten öğrenilmiştir. Özellikle sıfır yedi yaş aralığı çok önemli. Çocuk zihni bir sünger suyu çeker ya, sünger gibi çeker bütün bilgileri ve soyut düşünce de gelişmediği için her şeyi gerçek kabul eder.
Çocuklarda da hipnoterapi, hipnoz yapabiliyor musun?
yedi yaştan sonra.
Yapılabiliyor.
Evet, yapılabiliyor.
Çocuklarda depresyon çok karşılaştığın bir durum mu?
Çocukluk depresyonundan ziyade çocuklukta kaygıyla daha çok uğraşıyoruz.
Semptomlar var değil mi o zaman?
Ah, evet.
Ay küpen. Arkası benim de arkası düştü. Arkasını yakala.
Onu bırakalım olmazsa.
Dursun.
Tamam, evet.
Böyle de güzelsin.
Her şey dağılıyormuş yere. Şimdi, evet.
Yaşa göre çünkü değil mi?
Hı hı.
altı yaşında, on yaşında böyle dönüm noktaları var.
Evet. Hipnozun aslında belirgin bir yaş sınırı yok ama şöyle bir ayrıntı var burada. yedi yaştan sonraki çocuk biraz daha soyut düşünce kavramı geliştiği için daha kolay hipnoza girebiliyor. yetmiş yaş üstü de bizi zorluyor. E, çünkü oradaki zihnin işleyişinde hipnoza çok yatkın olmuyorlar. Ama yedi ve yetmiş arasında kolaylıkla uygulanabilir.